Selamun aleyküm arkadaşlar. Doğal Yaşamın İzinde kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni almış olduğum kahve makinesini tanıtacağım. Eşim bunu bana bayram hediyesi olarak aldı. Karaca'nın Hatır serisini tercih ettik. Beraber kutu açılımı yapalım. Aranızda kahve makinesi almayı düşünenler varsa hem de fikir olur. Beraber deneyip görürüz bir de. Hani köpüklü mü yapıyor, köpüksüz mü, o şekilde. Şöyle bir makine çıkıyor. Kullanma kılavuzu çıkıyor içinden. Detaylarını daha sonra okuruz. Şöyle. Evet, ben bu rengi tercih ettim. Şöyle haznesi var. İçinde bir adet plastik kaşık da var. Şöyle gayet güzel, yeterli. Bir de 5 fincan alma kapasitesi olduğu için, en çok satanlar arasında da olduğu için bunu aldık. Aranızda kahve severler için fikir olur. Evet arkadaşlar, ben hazneyi yıkayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, makineyi yıkadım. Şöyle başlıyorum. Eğer aranızda kahve yapmayı, içmeyi sevenler varsa musluk suyu veya arıtıcı suyu kullanmamaya dikkat etsin. Çünkü hazır suyla daha güzel oluyor, daha lezzetli oluyor. Bunu da söylemek istedim buradan. Şöyle bir ölçek kahve koyuyoruz. Şöyle. Şeker de isteğe bağlı zaten. Şöyle karıştırıyoruz. Güzel bir şekilde. Evet, hazneye koyuyorum. Şurada bir tuşu var. Ben közde Türk kahvesi yazan tuşuna basacağım. Onu merak ediyorum çünkü. Evet, içinde de ışıklar yanıyor.
Zaten kahve olduğunda bildirim veriyor. Otomatik olarak kapanıyor. Bir de 5 fincan alabilme kapasitesi olunca çok daha güzel oluyor. Yani 5 kişi rahat kahve içebilir. Hani iki kere yapmaya gerek kalmıyor o zaman. Evet. Şu anda oldu galiba. Şu an uyarı verecek. Evet. Kahvemiz hazır. Köpüklü mü oldu onu merak ediyorum aslında. Gayet iyi. Şöyle. Evet. Beraber yaptık. Gayet yeterli yani köpüğü. Aranızda kahve makinesi almak isteyen varsa Karaca'nın Hatır serisini alabilir. Ben beğendim, memnun kaldım. Alacaklara şimdiden hayırlı olsun. Beğenilerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Afiyet olsun.